Ben Müfide Küley. Ben tıp alanında akademik kariyer yapan ilk Türk kadınıyım. 1937 yılında Zehirlenmeler adlı bir el kitabı yazdım. Ve bu kitap 3 baskı yaptı. Üçüncü baskı İç Hastalıkları Ders Kitabı adlı seri bir eserin zehirlenmeler bölümünü oluşturdu. 1940'lı yılların başında hocam Profesör Doktor Tevfik Sağlam bana diyet kitabı yazmasını önerdi ve kitabın içermesi gereken bölümleri de belirtti. 1942 yılında basılan ve sonra iki baskısı daha yapılan bu kitap diyetle tedavi gerektiren iç hastalıklarına dair bilgi vermekte. Bu hastalıklara ait diyetlerde Türk yemeklerinin tarifini ve her yemekte kullanılan yiyecek maddelerin vereceği kalori miktarlarını gösteren cetvelleri içermektedir. Üniversitede çalıştığım süre içinde idari görevlerde bulundum. Birçok baskısı yapılan 5 kitap yazdım. Ancak kesin olan benim kadınların tıp tahsili yapmaları için yolun açılmasında gösterdiğim kararlı çabamdır. İstanbul Darülfünun Fen Fakültesine başladığım öğrenimi tıp fakültesini sürdürebilmek için defalarca Darülfünun Emini Rektörü Doktor Besim Ömer Paşa'ya dilekçe verdim. Uzun mücadelelerden sonra tıp tahsili yapmayı başardım. Unutmayın, kadın isterse başarır.